Karısına cin musallat olan bir takipçimiz olayı şöyle anlatıyor. Eşimle evlenmeden önce 2 sene nişanlı kaldık. Birbirimizi çok seviyorduk. Ona o kadar çok aşıktım ki nişanlıyken düğünü hızlandırmak için iş yerinde hep mesaiye kalıyordum. Onun da beni çok sevdiğine adım kadar eminim. Hazırlıkları bitirip düğünü yaptığımızda dünyanın en mutlu çiftinin biz olduğunu zannediyorduk. Ancak düğünden 2 hafta sonra öyle şeyler oldu ki her şey tersine döndü. Her şey eşimin bir gece yarısı kalkıp banyoya gitmesiyle başladı. Gece yarısı nereye diye seslendiğimde bana cevap vermedi ve bir süre ortalıktan kayboldu. Yarım saat sonra geri geldiğinde sessizce yatağa girdi ve uyumaya başladı. Omzuma dokunup "Hayatım, nerede kaldın?" diye sorunca sert bir şekilde "Banyoyu temizlemeye gittim" dedi ve arkasına dönüp uyudu. O günden sonra her gece uykusundan korkarak uyanmaya ve ağlamaya başladı. Bir gün ona "Sen geçen akşam ne yaptın? Ondan sonra oldu bunlar" diye sorunca bana şöyle dedi. Banyoya gittim ve sıcak suyla temizlik yaptım. O an başımdan aşağı kaynar sular dökülür gibi oldu. Eşime cin musallat olduğundan şüphelendim. Zaman geçtikçe bu şüphelerim daha da artmaya başladı. Geceleri korkarak uyanmasının yanı sıra artık gündüzleri de davranışları değişiyordu. Sürekli bir kavga çıkarıyor, her şeye sinirleniyor ve bağırıp çağırıyordu. Kur'an okuduğum zaman korkup ağlamaya başlıyordu. Tam işler kötüye giderken hamile olduğu haberini aldım ve çok mutlu oldum. Baba olacağımı duyunca dünyalar benim olmuştu. Daha önce yaşadıklarımızı hamilelik stresine bağladım. Ancak zamanla işler daha da kötüye gitti. Bu işin böyle olmayacağını anlayınca karımı alıp bir hocaya götürdüm. Hoca şöyle dedi. Oğlum, karına cin musallat olmuş. Ancak bu öyle normal bir cin değil. Bu bir aşık cin. Karına aşık olmuş. Onu rahatsız ediyor. Hocanın dediklerini duyunca çok korktum ve şaşkınlıkla "Peki ne yapmak lazım?" diye sordum. Hoca şöyle dedi. Her gün Kur'an okuyun. Özellikle de Bakara suresini okuyun. Çünkü büyü ve cin musallat olan kişiye Bakara okuması iyi gelir. O günden sonra hocanın dediğini yaptık ve Allah'a şükürler olsun eşim düzeldi. Doğum zamanı iyice yaklaşmıştı. Çok geçmeden sancısı geldi ve hastaneye götürdüm. Heyecan dolu saatlerden sonra doktor doğumhane kapısını açtı ve "Metin olun beyefendi, çocuğunuzu kaybettik ancak annesi yaşıyor" dedi. Çocuğumun ölüm haberini alınca gözyaşları içinde bana onu göstermelerini istedim. Onu görmeye gittiğimde karşılaştığım şeyin bir insan olduğunu bile anlayamadım. Vücudu tamamen bambaşkaydı. Bir çocuk muydu yoksa bir cin miydi bilmiyorum. Ancak ölmüştü. Hastaneden eşimi de alıp eve döndük ve bir daha bu defteri hiç açmadık. O günden beri çok şükür her şey yolunda gidiyor.
Cinler, gözle göremediğimiz ama varlıklarını da inkar edemediğimiz, farklı bir alemde yaşayan, bizim göremediğimiz ama onların bizi gördüğü varlıklar. Peki hep duyduğumuz cinin musallat olması durumu hangi olaylarda meydana gelir? Cinler, insanları korkutmayı, vesvese ve şüpheye düşürmeyi, aciz ve çaresiz bırakmayı severler. Kendilerine yalvarılmasından hoşlanırlar. Halef-selef meselesi bu konuda tesirli bir sebeptir. Yani insan yaratılmadan evvel yeryüzünde cinlerin hakimiyeti vardı. Mantık, muhakeme, izandan uzak cin toplulukları yeryüzünü fesat ve savaşa boğdular. Sonra üzerlerine halife olarak insan geldi. Kafir cinler insanlara rahatsızlık verirken bu zarar insanın bünyesine, yapısına göre değişir. Yoksa cinler her insana gidip zarar veremez. Aşık cin, cinler içinde çok tehlikeli bir sınıftır. Bu tür cinler kadın ya da erkek bir insana aşık olur ve her an onun vücudunu izler. Örneğin üzerini değiştirirken tuvalete veya banyoya girince insanı izlerler. Ancak insan besmele çeker, Allah'a sığınırsa onu göremez olurlar. Bununla birlikte dini görevlerini yerine getiremeyen, savunmasız insanlara kolaylıkla musallat olur, hatta onlarla ilişkiye bile girerler. Hal böyle olunca bu kardeşimizin yaşadığı gibi bir faciayı yaşamak hiç de enteresan değil. Allah hepimizi her türlü varlığın şerrinden ve musibetinden muhafaza eylesin.